Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, Çamlıyayla ilçesinde yaptığı araştırmalar sonucunda iki kişinin ormanlık alan ve bahçe içerisine kenevir bitkisi ekimi yaparak uyuşturucu ticaretini yaptığını tespit etti. Tespit edilen şüphelileri takibe alan jandarma ekipleri düzenlediği iki yarı operasyon ile şüphelileri yakalayarak gözaltına aldı. Gözaltına alınan şüphelilerin adreslerinde yapılan aramada 11 gram bonzai, 815 gram esrar, 170 kök kenevir, 712 gram kenevir tohumu, 3 tabanca, 297 tabanca fişeği ve 1 adet av tüfeğine el kondu. Yakalanan şüpheliler işlemleri tamamlanmak üzere jandarma komutanlığına götürülürken soruşturma sürüyor.